Abla şurayı.
Tamam. Hı hı.
Bak bunun ikisi de büyük battaniye.
Hı hı.
1 metreye 1 metre civarı el örgüsü olduğu için tabii ki değişiyor.
Evet.
İster böyle gemili, ister şu papatyalı daha ağır iki şiş.
Aynen. Hı hı.
Bu
Evet.
Çok güzel.
komplesi iki şiş yapılmış bir ürün.
Ama bu kıza daha uygun gibi
Evet.
Hı hı.
sanki.
Papatya olduğu için biz hem kıza hem erkeğe yapıyoruz. Böyle iki cinsiyete de uysun diye.
Hı. Aynen.
Tabii ki zevk.
Çünkü hemen
Zeynep bu mu bu mu? Hani bunu göstersene. Bunu beğenmedi Zeynep.
hı. Halbuki güzel o da. Ha.
Bence bu güzel. Biz bunu beğendik Zeynep.
Aydınlığa çekelim.
Bak takımlarını da gösterelim.
Şöyle bu patiği.
Yeleği, şapkası nerede kaldı?
Yok o diğerini.
Olmadı.
Bu kapşonlu abla. Bunun ayrı şapkası yok.
Ha, bu da kapşonlu.
Ha.
Kendinde şapkası,
Kendisinde.
Hı.
atkısı var. Öbür parçaya karıştı.
Güzel değil mi Zeynep? Hı.
Çok güzel valla.
Atkısı burada bir yerde atkısı var.
Ben de bunu beğendim. Bir de atkısı var Zeynep.
Atkısı alta kalmış. Ha.
Hı, burada.
Heh, bu da atkısı.
Bak bu da gemici modeli işlenmiş böyle.
He. Şöyleler. Ha.
Hı hı. Tamam.
Bu nasıl?
Açalım abla. Al bu tavşanlı takımı da aç abla senden ricam.
Ama şu sanki daha güzel.
Hem siz bakın hem müşterim baksın.
He. Hı, baksın. Hı.
Bak bu da çok güzel tavşanlı bir
Bu da
Battaniye iki
model.
tavşanlı.
açalım. Hı.
Şöyle aç.
He.
Ay
Bu da çok
Ay pardon.
pardon.
güzel.
Bu da çok güzel.
Bu figürlüler çok beğeniliyor.
Aslında bu da güzel.
Bak bu da 3 boyutlu tavşan.
Bak bu yeleği Zeynep.
Bunun başka rengi var mı abla?
Bunun yelekleri çok küçük ya.
Bunun kahvesi var ve grisi var.
He, o çok küçük.
İki renk.
Bu da atkısı, şapkası. Yeleği.
Hmm.
Şey çeket pardon. Bir de patiği. Patiği çok küçük.
Evet bunlar 7 parça.
Hı.
Ama bunu mesela alsan bunları giyemez.
He, küçük yaz geliyor ya.
Küçük. Yaz geliyor. Kışın
Evet.
He, yaz geldiği için evet.
küçük olur. Evet.
Evet.
Aynen küçük. Bu ondan daha büyük.
Ben o biraz daha büyük.
Evet.
Şey mavisi de sanki daha büyük.
Evet.
Evet. Hı hı.
Evet mavisi de büyük. Efendim Zeynep? Bilmiyorum bu hoşuma gitti benim.
İki, hepsi de kullanışlı ama bu gemili de biz de çok beğendik kullanışlı.
Hı-hı. Güzel.
Kanakçın üstünde yapmışlar.
Beğendik hepimiz. He, bu olsun. Onun bir de tavşanlı yeleği falan çok küçük Zeynep
He.
Biraz küçük evet.
giydiremezsin kışın.
He. Yaz gel.
Normalde onlar da 2 yaşa göre ama bununki daha büyük.
Evet.
Hı hı, bu daha büyük biraz.
He, şu daha rahat kullanır
Evet.
Hı hı.
giydirir.
Tamam bu olsun bence.
He.
Kafamızı hiç karıştırmayalım.
He.
Aynen.
<laughs> Tamam Zeynep. Başka bir şey lazım mı Zeynep?
Katlayayım mı o zaman bunu?
Hı hı.
Şu battaniyesini.
Başka bir şey ne var bu arada?
Biz yerine gelmişiz Zeynep.
Ha, yerine geldik bak. Ay ben kendimi çektim.
Zeynep, senin yazman var mı? Lazım mı? Bence lazım değil.
Mevlüt yazması.
He. Evet. Yapmıştık. Evet. Doğru söylüyorsun. Bir 12 ben aha böyle papatyalı yapmıştık.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Tamam kızım. Hadi.
Tamam Zeynep hadi görüşürüz.